Açık Tribün TV'den herkese merhabalar. Galatasaray Kasımpaşa maçının ardından sizlerle beraberim. Üzücü, hayal kırıklığı olan bir gece oldu bizim için. 3-3, 3-0'dan 3-3'e gelen bir maç. Hani bunun normalde şartlarda bir açıklaması yoktur. Hani 3-0 öndesin daha sen 3-3'e maç veremezsin yani, böyle bir şeyin yok. Bunun bir izahı olmaz. Ama bunun nedenlerine biraz hani bakalım. Galatasaray 4-4-2 ile çıktı. Normal bu şartlarda hani çift forveti pek oynamamız gerektiğini savunan bir insan değilim. Hani Icardi'de, Osimhen'de ben kaliteli oyuncular olduğunu düşünüyorum. Ama Galatasaray 4-4-2 çıktı. Yani tamamen rotasyon bir kadroyla çıktı. Kalede Muslera işte, solda Jakobs, defans hattı Abdülkerim Nelson, sağ tarafta da Jelert oynadı. Orta saha dörtlüsü sol tarafta Yunus Akgün, orta tarafta Sara Demirbay, sağ tarafta Szalai, forvette de Osimhen Icardi. Yani şunu söylüyorum. Şimdi Galatasaray'ın kadro yapılanması zaten bu sene yine problemliydi. Yönetimi yeterince hani medyada, taraftarda, tribünde birçok kişi de yeterince eleştirmiştir zaten. Ama mesela bugün şunu söylüyorum. Osimhen sakatlandığı için çıktı. Ve şunu da görmüş olduk. Osimhen hani Icardi'nin yerine bence tek forvet oynanmalı ve oynayacak oyuncu da Osimhen olmalı deyip boşuna demiyoruz. Osimhen çıktıktan sonra tek forvete dönüldü. Hani Galatasaray normalde iyi oynadı. Ben sevdiğim o dizilişe 4-2-3-1'e döndü. Ama mesela Icardi ikinci yarı yoktu. Hiçbir şey yapmadı. Jelert hala çok pasif. Kerem Demirbay çok pasif. İkinci yarı neredeyse aldığı bütün topları yani gelişigüzel ileri vurdu, uzaklaştırdı. İleride de hiç top tutamadık. Mesela Barış Alper Yılmaz girdi. Hiçbir şey yapamadı. Batshuayi yok gibiydi. Icardi ikinci yarı hiç yok gibiydi. Jelert dediğim gibi hani çok fiziksel olarak çok yetersiz. Çok rahat bir şekilde bozuluyor. Biraz hızı var. Onu kullanmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi fizik ve şey hiç olmayınca hani adamı geçse bile arkadan gelip çok rahat bir şekilde dağılabiliyor yani. Onun dışında hani Nelson mesela ilk yarıda Galatasaray 3-0 öne geçti ama çok aşırı pozisyon bulmadık. Hani rakibe hiç pozisyon vermedik neredeyse. Belli bir süreye kadar, hani skoru alana kadar. Ama ilk yarının sonlarına doğru ve ikinci yarı Kasımpaşa pozisyonlar bulmaya başladı. Mesela ilk yarıda yediğimiz golde Abdülkerim hani tutması gereken adamı bırakıyor. O da iyi bir vuruşla golü yapıyor. Aynı ilk yarının sonunda yine Kasımpaşa santraforu arkaya kaçıyor ve çok net bir gol pozisyonunu değerlendiremiyor. Yine orada Abdülkerim Savunma arkasına kaçıran kişi. İkinci yarıda da hani şu penaltıdan yiyoruz da ikinci gol. Şu penaltılar hakkında şunu söyleyeceğim. İlk penaltı hakkında emin değilim. Net bir açı göremedim. Hani eline tam değiyor. Bana ilk değiyor gibi geldi. Ben dışarıda mı ilk ona emin olamamıştım. Ama hakemin izlediği açıları bize verince orada net bir şey gözükmüyor. El yokmuş gibi de diyebilirsiniz ama ben açıdan dolayı kesin bir şey söylemiyorum. El olabilir ama yani iptal edilen penaltıydı bu ama ikinci gol olan o ikinci verilen penaltı bence penaltı verilmeyecek bir penaltı. El var mı? Var ama arka tarafa doğru uzun bir top geliyor. Jakobs hani topa yükseliyor. Ve hemen arkasındaki adam topa vuruyor. Onun vurduğu top Jakobs'un eline çarpıyor. Adam zaten havaya yani yükselmiş, sıçramış, yere iniyor. Zaten bir dengesiz pozisyonda ve üstüne arkadaki yani görmediği bir taraftan top geliyor. O gelen top eline çarpıyor. Gol pozisyonu olsa, yani çok net bir gol pozisyonu olsa, kaleye giden bir hani gole giden bir top olsa verilebilir derim ama bence ikinci verilen penaltı penaltı değildi. Ben bunu düşünüyorum. Ama hani Galatasaray hani penaltıyla 3-3 verdi, puan kaybetti demem bu maçı. Galatasaray kendi kaybetti. İlk yarı hani Galatasaray birkaç tane pozisyon buldu. Onları da hiç affetmedi. Gerçekten Osimhen'in iki tane güzel golü. İlkinde Abdülkerim'in güzel bir hazırlayışı. Osimhen'in tek tek oyuncusu. Bence orada kontrol etmeye çalıştı ama kontrol edeyim derken gol oldu. İkinci golü çok güzeldi. Icardi'nin de golü güzeldi ama işte ikinci yarı şu olmuş olabilir. Okan Hoca işte 3-1 skoru aldık. Hani buradan maçı vermeyiz. Ritim düşürün demiş olabilir ama bu aşırı oldu. Hani Kasımpaşa penaltıya kadar çok aşırı pozisyon bulmadılar. Sadece Galatasaray'ı oyun kurdurtmadılar. Galatasaray'ı kendi yarı alanına hapsettiler. Galatasaray ileri top taşıyamadı. İleride topu da tutamadı. Şişirilen topları Kasımpaşa hepsini topladı hatta. Omeru galiba. Omeru neredeyse hiçbir hava topunu bırakmadı. Ne Icardi ne de Batshuayi ikisi de bir şey yapamadı. Ben yapılan hatalardan birinin şu olduğunu düşünüyorum. Szalai niye çıktı? Hani sakat mıydı yoksa performansından dolayı mı çıktı? Ne için çıktı bilmiyorum ama bence çıkması gereken oyuncu değildi. Zaten Yunus kaç maçtır oynuyor. Bence Yunus'u çıkarıp Barış'ı almalıydı. Szalai'ye kalmalıydı. Bak 3-3 oldu maç. Jelert'le hücum yapmaya çalışıyoruz. Yani Jelert Hala ben çok bir şey göremedim. Yani çok pasif, çok inisiyatif almayı pek inisiyatif alan biri değil. Hani hücuma çıktığı zamanlarda da hani fark yaratacak ya bir şey yapamıyor. Hani fark yaratmasını zaten beklemiyorum aslında bir bek oyuncusu. Ama mesela Jakobs'un ileriye geldiği bir desteği hep görebiliyoruz. Hani o fiziğiyle ileri git gel oyunu oynamaya çalışıyor. Gollerin çoğu onun tarafından gelmiş olsa da yine de hani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Özgüveni de var. Bundan dolayı Jakobs benim için daha değerli Jelert'ten. Bugün mesela hatalar yapmış mıydım ben? Penaltıyı yapan isimdi. Onun dışında 3. gol onun kanadından geldi. Hani Aytaç'ın attı. Çok rahat bir şekilde adama şişirttirdi. Ama hani o ceza sahasının içinde de iki kişinin o topu uzaklaştırması gerekiyor. O topu arkaya inince Gomez tekte bitirdi. Sağlık olsun diyelim. Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkı hani şu an hani Fenerbahçe'nin puan alması dahilinde 3 olacak. Beşiktaş sanırım puan durumunu hatırlamıyorum ama eğer puan kazanırsa, yani yenerse aynı puana denk geliyoruz galiba. Kötü oldu hani açıklanması gereken, yani gerçekten açıklaması olmayan bir puan kaybı oldu. Yani garanti gözüyle bakıyordu herkes. Hani stat'taki tribünler mesela hepsi sevinçleri, hevesleri kursağında kalmıştır. Ama hak etti yani. Galatasaray'ın ilk yarı oyununa bakarsanız hani Kasımpaşa'ya oyun oynatmadı. İlk yarının bütün çoğunluğunda, neredeyse büyük çoğunluğunda. Sonunda pozisyonlar verdi mi? Yani tehlikeli pozisyonlar verdi. Biri gol oldu, diğeri çok net bir gol pozisyonuydu. Yani bu maçta mesela şunun da kıymetini anlamış olduk. Sara, ben her ne kadar böyle 18 milyon euro olduğunu düşünsem de Sara gerçekten çok iyi bir oyun kurucu diyebiliyorum, playmaker. Sara çıktıktan sonra hiç ileri hani top taşıma ya da oyun kurma falan bunlar tamamen yok oldu. Kerem Demirbay hiçbir şey yapmadı bence. Bu maç iyi bir maç çıkarmadı. Ben öyle düşünüyorum. Yani çok pasifti. Orta saha vazifesi görmedi. İşte bu maçta Torreira'nın, Davinson Sanchez'in ve Sara'nın yokluğu anlaşıldı bence. Osimhen'in de bence öyle kesinlikle. Çünkü Osimhen hani ileride sürekli baskı yapan ve fiziğiyle zaten o topu tutabilecek. Yani madem topu ileri taşıyamıyorsun, en azından hani uzaklaştırdığında, topu diktiğinde ileride Osimhen gibi bir baskı yapacak biri var ve şey var. Rahatsız edecek biri var. Kalıp da topu tutabilecek bir oyuncu var. Onun da olması inşallah ciddi bir şey yoktur. İnşallah uzun süre sahalardan uzak kalmaz. Hani tam da maç böyle ritim buldu dedik. İki tane çok güzel gol attı.
Ama şanssız bir an riske edilmemek için çıktı. Spikerin de yaptığı bilgiye göre bir pozisyonda sakatlandı. Ağrı hissettiği için ağrı hissediyor pozisyonda. Daha sonraki işte depar attığında bir daha ağrı hissedince risk etmemek için çıkıyor. Umarım ciddi bir şey yoktur. Lig uzun, maraton uzun. Yolumuza devam edeceğiz. Önümüzdeki maça, Perşembe günkü Avrupa maçına odaklanacağız. Çarşamba da olabilir. Emin değilim. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.